Taking they shots at the back of a gun. Dumb. Don't shoot yourself and die. Haters are softer than pumpkin pie. Out of my body, ain't even alive. I found all the phonies and sever the ties. I spit that raw real.
Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survival'ın 4. bölümünü oynuyoruz. Yani 4. bölümünü çekiyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm madene inmiştik. Yani biraz madende eşya, demir falan toplamıştık. Şu anda devam ediyoruz. Şöyle yapalım bir dakika. Uzun zamandır video çekmiyordum. Okuldan dolayı yani çekemiyordum. Şimdi çekmeye başladım. Günde 2-3 video atmaya çalışıyorum. Şöyle dur. Şurada creeper patlamıştı bence geçen bölüm. Zombi sesi geliyor. Şöyle bir dakika. Şuradan şöyle kırık taşımızı alalım. Yukarıya çıkalım. Şöyle. Şuradan şöyle yukarıya çıkalım. Evimiz oradan. Evi ben geçen bölüm, evvelki bölüm bence söylemiştim. Game Mode 1'den yaptım. Evle fazla uğraşmadım. Game Mode 1'den de hiçbir şey almadım. Sadece evi yapıp kapattım. Şöyle giremedim bir kapı. Şöyle. Gördüğünüz gibi hiçbir şey almadım. Şöyle şunu şöyle yapsak. Bakalım. Ne yapabiliriz? Şöyle şunu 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 şöyle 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 yapsak. Birazcık meşale yapalım, yanımızda bulunsun. Şöyle miydi? Aynen. Biraz Minecraft sesini kısacağım. Şöyle yapalım, iyi olur. Set falan. Bu bölüm belki biraz şey yapabiliriz yani. Optisyen bulup nedir hazırlık yapabiliriz. Setimiz falan da var. Şurada bence bir şey yapmıştık. Bunlar büyüsün. Şu şeker kamışlarını da yapalım. Şöyle orada kum var. Şuradaki kumları da biraz alıp şey yapalım bence. Şöyle. Şunu şöyle yapalım. İleride modlu survival çekmeyi düşünüyorum. Şu an modları falan hazırlıyorum. Olursa çekerim yani zaten. Şöyle dur bir dakika. Şöyle yapsak. Şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle bir dakika yapalım. Şöyle yaparsak dur. Şunu şöyle, şunu şöyle.
Bir koyamadım. Şöyle yapsak. Şöyle şöyle. Ekelim. Yatalım. Sabah olsun. Ondan sonra obsidyen yani söyleyemedim. Obsidyen arayıp Nether'e hazırlık yapalım. Şöyle üst kata bir yatak koymuştum. Niye yatmadı? Yatalım, sabah olsun. Zombi de dışarıda. Şöyle. Bak yaktım. Neyse şöyle acıkmışız, yemek de yiyelim. Obsidyen aramaya başlayalım. Nasıl yapsak? Bence şey yapalım. Kova alalım yanımıza. Lav bulalım. Zaten burada su da var. Öyle daha kolay olur. Şöyle bir kova. Şunlardan da şöyle bir yapsak. İki tane yeterlidir. Bence madende vardı, görmüştüm ya. Şöyle aşağı inelim bakalım. Lav sesleri geliyor bence bir yerden de. Şuralarda değil. Biz kaçıncı kattayız? 29. Bir aşağı inelim. Bir yerden lav sesi geliyor. O zaman bir dakika şöyle yapsak. Buralarda bir yerde. Bu lav sesi nereden geliyor? Bulduk. Tamam. Çok iyi. Tamamdır. Şöyle şunları da alalım.
<clears throat> Tamamdır. Şunu şöyle kır. Yukarıya doğru çık. Şu şöyle biraz belirgin olsun. Lav lazım ettim. Buradan gelip alırız. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle şuradan şöyle biraz yukarıya çıkalım. Obsidian kazıp Nether hazırlıklarımızı yapalım. Bu bölüm Nether hazırlık yaparım. Bir dahaki bölüm Nether'a giderim. Şöyle yapsak. Başka yemek yiyelim. Şöyle yapalım. Dur şöyle yukarıya çıksak iyi olur. Nereye yapsak? Şöyle şurası olur. Şöyle şunları şöyle kırsak. Şöyle iki lava da al. Şu toprakları toprak lazım eder. Birini şöyle. Birini de şöyle bıraksak. Tamam. Suyu alalım. Bir dakika, niye olmadı? Neden yanlış yaptık? Bir dakika ya, neden yanlış yaptık? Biz iki tane oldu. Şöyle suyu kesti. Allah Allah. Biz neden yanlış yaptık ya? Öyle olsa olması lazımdı bence. Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum bilmiyorum. Bir tekrar gidip alalım. Ya da bir dakika şey yapsak. Bir dakika. Game Mode 1'den alalım. Bir dakika. Lav neredeydi? Şurada olması lazım. Şöyle bir... Şöyle su alsak. Şöyle yapsak. Bir dakika. Aynen. Suyu koyup lava koyacaktık da biz yanlış yaptık.
Şunu şöyle bırakalım. Game mode yapalım. Şöyle şunu kırmaya başlayalım. Biraz uzun olacak. Şöyle bir. Şöyle iki. 11 tane lazım bize. Nether'e gideriz. Nether'den sonra End'e falan gitmeyi düşünüyorum. Nether'dan sonra yani direkt Ender'e gitmem ben. Nether'dan sonra yani evi taşımayı düşünüyorum. Ondan sonra End'e gideriz. Biraz maden falan yaparız. Zaten End'e demir setle gitsek yani olmaz, biraz saçma olur. Şöyle şunu da kırsak iyi olacak. Şunu da kırdık. Şöyle. Şunu da kıralım. Şöyle kırsak. Tabii git. Şöyle şunu da kıralım. Şöyle şunu da yapsak. 8, 9, 10. Bence yetecek. Yeterse güzel olur. Hadi. 9. 11 tane lazımdı bence. Şöyle şunu da yapsak. 10. Şunu da kıralım. Şöyle şunu da kıralım. Şunu da kırsak güzel olacak. Haydi tamamdır. Nereye yapsak? Şöyle şuralara yapalım. Şöyle şuralarını temizleyelim. Şöyle 1, 2, 3. Şöyleydi. 1, 2, 3. Şöyle mi olacak? Şöyle olsa bir fazla olacak. Dur. Şu şöyle olacak. Nasıl şöyle, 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 şöyle.
Şöyle şöyle. Böyle olacak değil mi? Game Up birden yapacağım yani. Fazla uğraşmak istemiyorum. Neydi? Yani şöyle bir de Nether'e gidip bir bakalım hem de. Video uzun olmasın. Şöyle şunları da kır. Bize bir çakmak taşı lazım. Şöyle. Bir dakika, yanlış yaptık. Game of 0. Ve landımız hazır oldu. Bir yanımıza eş alıp bir Nether'a bakalım. Ondan sonra da zaten videoyu bitireceğim. Uzun olmasın video. Şöyle. Kömür. Taş alalım yanımıza. Başka alabileceğimiz bir şey yok bence. Şu toprağı da alalım. Yemeğimiz var. Tamam bence. Gidebiliriz. Şöyle şu yemekleri şuraya koysak. Bir Nether'e gidip bakalım, bir göz atalım. Ve gidiyoruz. Nedir o? Hadi. Niye bu kadar geç sürdü? Geldik. Bayağı bir şeyde durduk yani. Laf falan var. Şöyle kaybetmeyelim diye şöyle bir etrafına ışık döşeyelim. Şöyle olsun. Bir şöyle yanına bir bayağı bir blok çıkalım. Kaybetmeyelim diye. Şu kadar yeterli. Gaz var. Ama ben yay almayı unuttum. Buna göre ancak böyle gönderebiliriz. Abi yay almayı unuttum. Abi gidelim, yay almayı unuttum. Abi hemen gidelim. Neyse beyler, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olursanız sevinirim. İyi oyunlar ve iyi eğlenceler.